Mustafa Bey şöyle soruyor. Yani ya bilgi yanlış ya da ben yanlış biliyor olabilirim.
Buyurun.
DASK sigortalı iş yerim riskli çıkar, yıkım kararı verirse DASK ödeme yapar mı? İş yerleri DASK'ın kapsamında mı? Ya da hangi iş yerleri?
Çok güzel, çok güzel bir soru. Şöyle bir örnek vereyim size. Bizim ülkemizde ortalama kat sayımız 4 apartmanlarda, 4-4,5.
Hı.
Klasik, ister Türkiye'nin neresinde olursa olsun bir karşınızda bir apartman canlandırın.
Tamam.
İşte 4 katlı 8 daire var, 5 katlı 10 daire var. Bizim ülkemizde nasıldır Noyan Bey? Giriş katlarında bakkalı vardır, marketi vardır, kuaförü vardır, şusu vardır, busu vardır. Bu iş yerleri bizim şeyimiz, DASK'ın temel konsepti binanın depremden yıkılmasından sonra yeniden yapılmasıdır. İçinde bir tane bile sivil varsa. Öyle olduğu için binanın tamamının korunmasına bakalım mantık olarak.
Hı.
Onun altında eğer ticari bir iş yeri varsa bizim kapsamımızda.
Hı, anladım.
Hı. Ama siz komple bir iş hanından bahsediyorsanız kapsamımız dışında.
Ya da ayrı bir sanayi tesisi ya da bir ayrı bir şey değil.
Aha, tabii sanayi tamamıyla dışımızda. Bizim kapsamımız siviller zaten, konutlar. Ama konutların içinde küçük iş yerleri, ticarethaneler bulunabiliyor. O da binanın tamamının kapsamda olması ve binanın tamamının korunma altına alınması sebebiyle kapsamımıza dahil oluyor.
Yani bina içindeki işte diş hekimi, avukatlık bürosu, bunların hepsi DASK zorunlu yapı.
Aynen. Aynen. Bir binada bir tane bile sivil varsa yaşayan, bir bağımsız bölüm sivile aitse o binanın tamamı.
Hı hı. Ha, öyle hesaplıyor, bir şey yapıyor.
Mesela öyle şeyler oluyor ki bazı merkezlerde, biz bunu İzmir'de falan yaşadık. 6-7 katlı, 5 katı avukatlık bürosu. Hani büro oraya almış, alan almış, alan almış, alan almış, alan almış.
Hı.
Üstte de bir sivil var. Apartman. Bildiğiniz klasik apartman.
Dolayısıyla hepsi birden DASK yaptırması gerekiyor.
Evet.
Muaf tutamıyorsunuz, dışıdır diyemiyorsunuz.
Evet. Evet. Tapuda da zaten öyle diyor.
Öyle geçiyor.
Konut o.